Herkese merhaba. Bugün sizlerle en sevdiğimiz açılışlardan biri olan Danone Süprix Disney serisi açılışıyla devam ediyoruz. Evet, bu seri bildiğiniz gibi, dediğim gibi çok sevdiğimiz, bayağı uzun süredir yaptığımız bir seri. Ee, Disney serisini açacağız. Tam beş adet ve bunlar sizin seçtiğiniz sayılar olacak. Ee, alt kodları sizin seçtiğiniz olanlar. Yine gittik, aradık, bulduk ve getirdik buraya. Ee, ve şimdi sizler için açacağız. Biliyorsunuz daha önce Marvel serisinde de aynı yöntemi izleyip mutlu sona ulaşmıştık ve seriyi tamamladık. Ama dediğim gibi yine ara ara açmaya Marvel'da da devam edeceğim. Ediyorum da zaten. Disney serisinde ise, Disney Prensesleri serisinde ise e, prenseslerimiz tamamdı. Ancak hala aksesuarlarımız eksik. Hemen kısaca söyleyecek olursak zaten Ariel'le e, Rapunzel tamamlandı. Onları o yüzden öyle arkaya aldım. Cinderella'nın bir tane, Moana'nın bir tane, Belle'nin bir tane, Tiana'nın ise iki tane aksesuarı eksik kaldı. Ee, geçen videoda da yine böyle aynı Disney serisi içinde yine sizin istediğiniz kodlarla bir açılış yapmıştık. Hatırlarsanız. Hatırlamayanlar varsa da hemen buradaki linkten tıklayarak izleyebilirler. O da güzel bir açılış olmuştu. Ama tabii ki yine hepsini tamamlayamadığımız için tekrardan sizlerden rica ettik ve sağ olun sizler de söylediniz. Ve biz de şimdi bu beş adedi açacağız. Bakalım içinden istediğimiz aksesuarlar çıkacak mı? Yoksa hala yine bu süreç devam mı edecek, uzayacak mı? Hep birlikte göreceğiz. Başlamadan önce yine toplulukta bir soru sormuştum hatırlarsanız. Ee, bu seride hangi prenses olsaydı daha hani isterdiniz, en çok hangisini isterdiniz diye. Ee, Pamuk Prenses en çok açık ara farkla birinci oldu. Onun ardından da Uyuyan Güzel takip ediyor. Benim fikrimi soracak olursanız ben de Pamuk Prenses'in, yani hepsinin olmasını isterdim. Uyuyan Güzel, Pamuk Prenses. Güzel olurdu ama, ama katılıyorum size, Pamuk Prenses bence de en çok istediğim olurdu sanırım. Bilmiyorum, umarım e, öyle bir seri de yaparlar. Yani çünkü artık çoğumuz tamamladık ya da tamamlamak üzereyiz bu serileri. Umarım yeni bir seri çıkarmayı düşünüyorlardır. Bizim için de tekrar bir heyecan olur. Evet, o zaman artık daha fazla uzatmadan açılışımıza başlayalım. Ama sizlerden yine minik bir ricam olacak. Lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Evet, o zaman hazırsak başlıyoruz. Ben size hemen kodları da söyleyeceğim. Önce alt kodları söylüyorum. Bu bir numara alt kodu bir olan Süprix'imiz. Bunu isteyen arkadaşımız Banu Sonsoy'du. Teşekkür ediyoruz kendisine. Bakalım bu Süprix'imizden ne çıkacak? Ay hadi şöyle olmayanlar çıksın da.
Biz de mutlu olalım. Hemen üst kodu da söylüyorum. Biliyorsunuz bunu açtıktan sonra söylüyorum. Göremiyorum çünkü. <laughs> Evet, on. Üstündeki kod da on. Ay çok heyecanlı. Özlemişiz. Bakalım bakalım bakalım. Aa, Moana çıktı. Prenses çıktı. Sanki bu ara prensesler yoğunluklu çıkıyor. Benim aldığım hani sizlerin söylediği şeyler de o yönde. Ya da bilmiyorum, biz öbürlerini arıyoruz diye <laughs> bize sürekli hani hepimize artık şey çıkıyor. Bakalım, neyse devam ediyoruz. Elimizde hala dört tane sürprizimiz var. O yüzden moralimizi bozmak yok. Ben inanıyorum bugün en azından bir tane de olsa ilerleyeceğiz. Umarım daha da fazla olur tabii. Evet, bunun alt kodu dört olan. Bunu isteyen arkadaşımız da Deniz Kızı altmış iki idi. Teşekkür ederiz kendisine de. Bakalım onun istediği sürprizden hangi karakter ya da aksesuar çıkacak? Hangi karaktere ait? Hemen üst kodu da söylüyorum. Alt kodumuz dörttü. Üst kodumuz ise... Aa, bunun da on. Çok enteresan. Evet, bunun da onmuş. Şans. İşte bakalım ne çıkacak. Ay çok heyecanlı. Açıyorum, açıyorum, açıyorum. Hmm, bakalım farklı bir şey mi? Aa, ay bir an heyecanlandım farklı bir şey mi diye. Tiana'nın tarağı çıktı. Keşke başka aksesuar. Daha iki tane aksesuar yok Tiana'nın. Aynı olan çıktı işte şansımıza. Neyse, evet dediğim gibi yine hala moral bozmak yok. Elimizde üç tane daha var. Evet, hemen sıradan devam ediyorum. O yüzden bunun alt kodu on iki. Bunu isteyen arkadaşımız da Murat'tı. Ona da çok teşekkür ediyoruz. Bakalım onun istediği sürprizden ne çıkacak? Heyecanla bekliyoruz. Ve hemen burada üst kodu da söyleyeyim sizler için. Görebilirsem. Evet, on altı. Üst kodumuz da on altıymış burada. Hemen devam ediyoruz. on iki, on altı. Bakalım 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 neymiş. Ta ta ta, yine Moana çıktı. Evet. <laughs> Evet, moral bozmak yok diyorum ama elimizde sadece iki tane sürpriz kaldı ve hiç ilerleyemedik henüz.
Bakalım, neyse tamam. Yani hala umudumuz var sonuçta. İki tane de olsa iki tane var. Evet, bunun alt kodu on dokuz. Bununla ilgili şöyle bir şey oldu. Ben ilk söylendiğinde notları almıştım. Ee, ilk beş kişininkini. Ama daha sonra şimdi eklerken yaparken fark ettik ki bu arkadaşın yorumu silinmiş ya da hesabı kapatılmış, bilmiyorum. O yüzden şey yapamıyorum. O yüzden bunu kendi şansım için açıyorum. Teşekkürler bana. <laughs> Bakalım ne çıkacak on dokuz numaradan. Hemen üst kodu da söyleyeceğim sizler için. Üst kodumuz yedi. Bakalım. Ta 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 tan. Cinderella çıktı. Evet, üç tane prenses çıkardık bu açılışta. dörtte üç. dört taneden üç tanesi prensesti. Evet, kaldı elimizde bir tane. Eğer bundan da bir şey çıkmazsa maalesef ilerleyememiş olacağız. Bari diyorum en azından bundan çıksın ki ufak da olsa bir bize motivasyon olsun. Evet, o zaman hazırsak hemen bunu açalım. Bunun da alt kodu yirmi idi. Bunu isteyen arkadaşımız da Cherry Rotins. Ona da çok teşekkür ediyoruz. Bakalım onun seçtiği Sürpriz'de ne varmış diyorum ve hemen üst kodu size söylemek istiyorum. Üst kodu da on dört. O zaman hemen açalım bakalım. Son sürprizimizde bizi bekleyen oyuncak hangisi? Evet, ters dönmüş. Şöyle bakalım. Aa, yaşasın! İşte sonunda olmayan bir şey çıktı. <laughs> Ama ben dedim en azından bir tane de olsa bulacağız dedim. Evet, bir tane oldu. Olsun, en azından ilerlemiş olduk. Oh, böylelikle Cinderella'nın bal kabağını da bulmuş olduk ve şöyle artık gönül rahatlığıyla Cinderella'yı da tamamladığımızı söyleyebilirim. Ee, Cinderella'yı da arka tarafa alabiliriz. Cinderella ve aksesuarları da tamamlanmış oldu. Böylelikle aksesuarlarla birlikte tamamlanan prenseslerimiz üçe çıkmış oldu. Geriye üç tane kaldı. <laughs> Yani aslında bir nevi yarısı. Ama tabii öyle bakmayalım. Moana'dan bir, Belle'den bir, Tiana'dan da iki aksesuarımız eksik. Yani dört tane aksesuarımız hala eksik. Ama işte bir tane de olsa, <laughs> iki tane de olsa ilerliyoruz yavaş yavaş. O yüzden hiç canımızı sıkmayalım. Bakın ne güzel işte olmayan bir şeyi bayağıdır çıkmayan bir şeyi çıkarmış olduk. Evet, tamam, bal kabağımızı da açalım. Yerine koyalım. Yerleştirelim. Şöyle.
Evet, oh be, iyi oldu. Çoktan iyidir. Evet arkadaşlar, hepinize çok teşekkür ediyorum. Kod söyleyen herkese çok teşekkür ederim. Ee, daha fazla kod söyleyen olmuştu. İlk beşi tamamladığım için alamamıştım. Kusura bakmasın onlar da. Şimdi tekrardan kod rica edeceğim çünkü tamamlayamadık. Bir beş kod daha rica ediyorum sizlerden. Ama bu sefer şöyle bir şey yapalım ve daha önce kod söylemeyen arkadaşlarımıza fırsat tanıyabilmek adına yeni arkadaşların kodlarını dikkate alacağım. O yüzden bir beş tane daha kod rica ediyorum sizlerden. Bakalım böyle böyle tamamlayacağız. İnanıyorum. Ben serimize inanıyorum. Hepimiz hep birlikte umarım hepimiz zaten eksiklerimizi tamamlar. Zannediyorum zaten çoğumuz tamamladı ya da böyle ufak tefek eksiklere kaldı. Benim gibi aksesuar kaldı sanırım çoğunluk olarak. Herkese çıkar diye umut ediyorum. Uğraşımız o yönde en azından. Hani kodlarla, onlarla, bunlarla bir şekilde hepimiz tamamlamaya çalışıyoruz. Evet, o yüzden dediğim gibi beş tane daha kod rica ediyorum bir sonraki Danone Disney serisi Süprix açılışımız için. Umarım böyle böyle tamamlayacağız bu seride. Evet, tamamladıktan sonra tabii önce tamamlayalım biz. Tamamladıktan sonra da umarım yeni bir seri çıkartırlar. Çünkü gerçekten biz keyif alıyoruz. Anladığım kadarıyla çoğu insanın da beğendiği bir seri oldu. O yüzden umarım devam eder. Sizler ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda mutlaka belirtmeyi unutmayın. Evet, o zaman şimdilik bu kadar diyebilirim. Güzel bir açılış oldu benim için. Gerçekten keyif aldım. Umarım sizler de almışsınızdır. İlerliyoruz. Bu seride de sona geliyoruz. Evet, hissediyorum zaten. Zaten az da kaldı. Güzel bir yolculuktu. Güzel, keyif aldığımız bir açılış oluyor her zaman için. Bakalım. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Yorumlarınızı belirtmeyi, videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Ve hep söylediğim gibi eğer farklı fikirleriniz varsa lütfen bunları da yorumlarda belirtin. O zaman bir sonraki videoda görüşene kadar hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.